Y ver cómo se pone tu piel dorada.
Bizden bize de şimdi iş insanı Cafer Aksoy'la birlikteyiz. Bircan Kaymak'ın konuğu Cafer Bey.
Evet sevgili izleyiciler, biz Bizden Bize programıyla daha beraberiz. Sayın Adil Palta Almanya ve çevresini dolaşırken biz de Türkiye'deki ofisimizde Almanya'dan ve diğer Avrupa ülkelerinden gelen misafirlerimizi ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün yanımızda kim var? Pergolatec'in sahibi Cafer Bey bulunmakta. Cafer Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Nasıl geçti yolculuğunuz? Ayağınızın tozuyla ofisimize kadar geldiniz. Başarı hikayenize geçmeden önce kısa bir yolculuk hikayenizi alalım. Sonra sorularım olacak.
Teşekkür ederim öncelikle buraya davet ettiğiniz için. Yolculuk biliyorsunuz uzun zamandır korona, Covid-19 dediğimiz bir hastalıktan dolayı uzun 3 aydır Almanya'dan buraya gelemedik.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı ortalama yani her ayda bir Türkiye ticaret için geliyordum ama ilk fırsatta oradaki işlerimizi bırakıp yani buradaki ortaklarımızla işlerimizi görüşmemiz için ve şu andaki sizin de yaptığınız bu davetten dolayı bir an önce buraya gelmeye çalıştık.
Evet.
Ama yolculuk da biraz uzun sürdü.
Çalışmalarınızı görüyoruz ve inanılmaz güzel yerler yapıyorsunuz. Biraz bundan başlayabilirsek.
1991'den bu yana tabela işleriyle uğraşıyordum. 91'den 2001 yılına kadar çalıştığım bir Alman şirketi vardı.
Hı hı.
Reklam, dış tabela, araç giydirme falan. 2001 yılında bu şirketi devraldım ben. 2001 yıldan bu yana da ağırlıklı tabela reklam olarak yaptığımız işi son bir yıldır ani bir kararla potansiyeli gördük ki bu cam balkon, pergola dediğimiz sistemler, elektrikli falan. Bu işe ani bir kararla bir küçük bölgesel bir fuara katıldık. Gerçekten çok acele yaptık bazı şeyleri. Ondan sonra baktık potansiyel var. Müşteri potansiyeli gerçekten büyük. Ondan sonra aniden reklamlar, dergi reklamları falan filan derken aldı başını gitti yani.
Peki bundan sonra neler yapmayı planlıyorsunuz? Neler yapacaksınız? Var mı yeni bir atılım?
Pergola sistemlerini, cam balkon sistemleri sürekli en son teknoloji ile en son teknoloji takip ederek kendimizi de geliştireceğiz.
Hı hı.
Şu anda Almanya ağırlıklı, Baden-Württemberg, Hessen eyaleti ve Rheinland-Pfalz eyaletinde yoğun olma şartıyla çalışıyoruz. Ama hedefimiz öncelikle Almanya, belirli bölgelerde pazarlamacı bulup daha sonra Avrupa genelinde bu işi daha büyütmek istiyoruz.
Hı hı. Yayın. Evet.
Hedefimiz büyümek yani daha büyümek.
Hı hı. Peki malzemelerimiz Türkiye'den mi geliyor? Ben bunu öğrenmek istiyorum. Çünkü genelde Avrupa'da şöyle bir şey var ya, izleyicilerimiz de belki merak ediyordur.
Evet.
İşte bir market kurulacağı zaman Türkiye'den getirmeye kalkılır. Ya da işte örnek veriyorum bu tür cam sistemleri, kapı sistemleri vesaire hep Türkiye'den geliyor.
Evet. Evet.
Sizin ürünleriniz nereden geliyor?
Şimdi bizim ürünlerin de %80'i Türkiye'de getiriyoruz. Çalıştığımız birkaç şirket var. Hatta bayağı iyi ortak yönde çalıştığımız şirketler var.
Hı hı.
Yalnız Türkiye'den getiren, yani yurt dışından kendisi direkt getiren vatandaşlarımıza şunu tavsiye ediyorum. Yani yaptırdıkları işi kesinlikle takip ettirsinler burada.
Kesinlikle aynen.
Çünkü biz yaşadık bunları. Türkiye'den getiren şirketlerin veya da marketlerin falan montajlarını biz orada çoğu şirketlerin montajını yapıyoruz.
Hı hı.
Oradaki sorunu o zaman biz yaşıyoruz. Yani çünkü bizim elimizden geçmeyen bir ürün biz sadece paket açıp montajını yapıyoruz.
Evet.
O arada da sıkıntılar yaşıyoruz tabii ki.
Hı hı.
Ondan sonra sürekli telefon görüşmeleri falan başlıyor. Sonuçta o işi müşteriye verimli olarak sunamıyoruz. O zaman biz üzülüyoruz.
Evet, doğru.
Yani yaptırsınlar burada. Tabii ki fiyat olarak farklı fiyatlar oluyor ama sonuçta müşteri üzülüyor. Yani o verdiği parayı bir daha verme mecburiyetinde kalıyor.
Türkiye'ye gerek kalmadan aynı hizmeti Avrupa'da verdiğinizi izleyicilerimize söyleyebilir miyiz?
Tabii ki. Kesinlikle evet.
Aynı güveni, aynı kalite ki takip güvencesiyle sevgili izleyiciler, değil mi?
Evet.
Böyle de bir şey var.
Tabii tabii. Yani bu tür işlerde, proje işlerinde kesinlikle takip çok önemli. Yani
Hı hı.
bazı müşterimiz biraz fiyatına bakıyor ama sonra gerçekten hep bazı kalıyorlar.
Hı, çok da memnun kalıyorlar ama.
Sonradan ucuzuna yap, ucuz tabii ki her şeyin insanlar bir maliyet olarak düşürmek istiyor ama sonradan iki katına çıktığı zaman maliyet pişman oluyorlar. Onun için büyük projelerde veya irili ufaklı projelerde kesinlikle işlerini takip etmelerini evet tavsiye ediyorum.
Kesinlikle.
Ev dedik, villa dedik, şişe bar dedik.
Evet.
Bunun dışında nerelere bu hizmeti uygulayabiliyor ve yapabiliyoruz?
Dükkanlar haricinde özel evlerde marketler var.
Hangi dükkanlar?
Dediğimiz gibi yani onun dışında Almanya'da biliyorsunuz müstakil evler çok olduğu için her teras olan bölüm, yani teras olan evlerin aşağı yukarı şu anda Almanya'da gerçekten bu bir şey haline geldi.
Hı hı.
Geleneksel haline geldi.
Hı hı.
Çünkü biliyorsunuz hava şartları sürekli değiştiği için yağmurdan, soğuktan, rüzgardan, fırtınadan korunmak için insanlar cam balkon yaptırıyorlar.
Kesinlikle.
Yani terasın üstüne cam yaptırıyorlar. Etrafını sürgülü cam falan. Yani o sistem özel evlerde daha çoğaldı şu anda.
Aynen.
Yani son yıllarda.
Peki ben şimdi aklıma gelen sorulardan birini de sormadan geçemeyeceğim. Şimdi bu salgın döneminde tabii ki de aileler daha çok çocuklu aileler, özellikle küçük çocuğu olan ailelerden bahsediyorum.
Evet.
Sokağa çıkmaktan bir o kadar daha yoksunlar. İşte bahçeye çıkarken bile aman işte bir komşuyla denk gelmeyelim muhtemelen düşünüyorlardır.
Evet. Kesinlikle.
Siz de bu anlamda aslında farklı bir hizmet de veriyorsunuz. Yani o alanı koruma altına alıyorsunuz diyebilir miyiz?
Koruma altına yani bir nevi kendini dışarıda hissediyorlar. Evet.
Kesinlikle öyle.
Aynen öyle.
Yani peki bunu geliştirebilirsek, örnek veriyorum cam balkon okey ama camla alakalı başka ne yapılabilir? Bu Covid döneminde yeni proje çıkar mı sizden acaba?
Şu an sürekli, yani demin dediğim gibi sürekli yenilikler içerisindeyiz. Yani araştırıyoruz. Yani nerede ne yapabiliriz? Yani müşterilerimize nasıl ne sunabiliriz? Araştırma içerisinde sürekli yeniliklerle.
Hı hı.
Sohbetimiz hızla devam ediyor. Cafer Bey'den cam balkon sisteminin özelliklerini öğreniyoruz.
Cam balkon sistemi özellikleri, birincisi güneşten korunuyoruz.
Hı hı.
Yağmurdan, yağıştan, kardan, kıştan, rüzgardan.
Hı hı.
Yani içeride bir nasıl oturma salonunda oturuyorsanız dışarıda da aynı şekilde oturma imkanınız var. Kışın dahi eksi derecelerde olsa bir ufak bir ısıtıcıyla oturma imkanınız var.
Hı.
Tabii ki Almanya'da şu var. Soğuk kış bahçesi, sıcak kış bahçesi var. Sıcak kış bahçesi bildiğiniz bir oturma salonunu birbirine bağlayarak arada kapı pencere olmadan aynı sistemde oturma şansınız var.
Hı.
İkincisi soğuk kış bahçesi. O da belli bir dereceye kadar oturma şansınız var ama ısıtıcınız falan o imkanlarınız varsa tabii onu da sağlıyoruz müşterimize. Yani ısıtıcıyla beraber evet tam sistemi, evet o imkanlarımız var.
Tabii tam sistem, tam donanımla.
Yani çok avantajlı. Dediğim gibi yağmur, yağış, rüzgar, fırtına, güneş, bunlardan hepsinden korunma şansı çok yüksek.
Hı hı. Evet.
Yani daha geniş bir ortam oluyor, yani geniş bir alan.
Ayaklarına sağlık. Geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür. Ben teşekkür ederim.
Bir dahaki programda görüşmek üzere diyorum sana.
Ben size teşekkür ediyorum. Beni buraya davet ettiğiniz için.
Hı hı.
Gerçekten muhteşem bir karşılamaydı. Çok sağ olun, teşekkürler.
Sevgili izleyiciler, bizden bu kadar. Şimdi söz Adil Palta'da.